Kolay gelsin arkadaşlar. E, maşallah. Hoş bulduk. Nasıl keyifler? Allah iyilik sağlık versin. Algem'deyiz. E, malum haliniz bu süreçte maske gerçekten e, çok önemli e, bir yer iştigal ediyor. E, devletimiz bu konuda e, maske konusunda vatandaşlarını desteklemeye çalışıyor. Cumhurbaşkanımızın en son açıklamasıyla e, ücretli bir şekilde maske satmak yasaklandı. E, devletimiz bu konuda gerekli desteği sağlayacağını açıkladı. Biz de yerel idareciler olarak bugüne kadar maske konusunda çalışmalar yapıyoruz. Yaklaşık haftada on bin maske personelimize ve vatandaşımıza dağıtıyor idik. Pazar yerlerinde geçtiğimiz iki üç gün içerisinde de e, yaklaşık beş bin maske vatandaşımıza dağıtmış olduk. Tabii bu süreç e, uzayacağını göz önüne alarak özellikle e, Algem'de e, kendi gönüllü e, vatandaşlarımızla e, maske üretim işine de Bismillah demiş olduk. Burada e, ilk top e, üründen yaklaşık on iki bin maskeyi e, Algem'deki gönüllü vatandaşlarımızla beraber üretmiş olacağız. E, ilçemize vatandaşlarımızın e, kullanımına sunmuş olacağız. İnşallah bundan sonraki süreçte de e, bu maske üretimini devam ettirerek ilçemizde bir nebze olsun e, devletimize, milletimize, vatandaşımıza katkı sunmak istiyoruz. Ben e, bu süreçte bizi yalnız bırakmayan gönüllü vatandaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Nasıl Birinci Cihan Harbi'nde e, on beş yaşındaki gençler Çanakkale Savaşı'nda mücadele ederken arkada Ayşe nineler, Fatma nineler destek verdiyse bugün de aynı şekilde vatandaşımız gönüllü bir şekilde destek veriyor. Türk milletinin burada ne kadar gani gönüllü bir millet olduğunda hep birlikte görmüş oluyoruz. Ben e, bu konuda bizi yalnız bırakmayan, destek veren bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Algem'deyiz. Algem çalışanları ve Algem gönüllüleri olarak maske dikimine başladık. Hedefimiz on iki bin civarındadır. Devletimize, milletimize elimizden geldiğince kendi ilçemize yardımcı olmaya, bu süreçte yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, olabilir. Çam sakızı çoban armağanı. Tamam. Evet, teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin hepimize inşallah. Eyvallah. Hadi.